Evet değerli dostlar, Taflan'da yazlıktayız. Valla kiraz topladık. Kiraz yiyoruz, hakkınızı helal edin. Her şey mevsiminde güzel oluyor inşallah. Doğayla iç içeyiz burada. Evet, Rabbim vermiş. Hamdolsun bizler de yiyoruz. Bu binanın tadilatını aldık inşallah. Komple buraları sıvasını yapıp, tamiratını yapıp inşallah bir de bitince çekeceğiz size burayı. Evet, hep dökülmüş bakımsız olduğundan. TERCAN İnşaat farkıyla Taflan'dayız inşallah. Malzemeleri getirdik. Evet. Doğal. Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Allah'a emanet olun.